Evet arkadaşlar, herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bugün sizler için yapımı yine kolay, yine basit olan bir tatlı ile karşınıza geldim. Bu tatlımız arkadaşlar kaşık tatlısı. Evet, duydunuz, kaşık tatlısı. Çok az bir malzeme isteyen bir tatlı. Hep beraber dilerseniz malzememize geçelim. Şöyle arkadaşlar, iki bardak toz şeker, bir su bardağı un, yüz elli gramdan biraz fazla margarinim var, iki yemek kaşığı nişasta, bir paket vanilin ve sonrasında yarım litre kadar sütüm. Evet, malzememiz bu kadar. Dilerseniz hep beraber muhallebimizin yapımından başlayalım. Evet arkadaşlar, muhallebimiz için güzel bir geniş tava aldım. Bunun içerisine hemen şöyle yağımı bırakıyorum. Margarinimi eritmeyle başlıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yağımız eridi. Hemen içerisine bir su bardağı unumu ekliyorum. Güzelce karıştıralım. Evet, bu kadar yeterli olacak. Şimdi sütümü ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Hemen şöyle bir çırpıcı yardımıyla topaklanmaması için karıştıralım. Daha sonrasında toz şekerimi ilave ediyorum. Bir su bardağı. Tekrardan karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, sonrasında biraz iki yemek kaşığı kadar nişastam vardı. Bunun yarısını kullandım. Tekrardan karıştırıyorum. Muhallebimiz yavaş yavaş olmaya başlıyor.
Devamlı karıştıralım ki topaklanmaya izin vermeyelim. Gördüğünüz üzere kalınlaşmaya başladı muhallebimiz. Ocağımın altını kısıyorum. Sonrasında şekerli vanilimi ilave ediyorum. Tekrardan karıştırıyorum. Mikserden geçirmemize gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere topaklanma falan olmadı. Gayet tam istediğim kıvam oldu. Evet, şöyle bir borcam aldım. Şimdi muhallebimi borcamıma döküyorum. Güzel spatula yardımıyla düzeltiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu muhallebimi yaklaşık dolapta bir saat kadar dinlendiriyorum. Evet, bir kasemizin içerisine yarım çay bardağı su aldık. iki yemek kaşığı kadar nişasta. Bunu güzel karıştıralım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi bu bir kenarda beklesin. Şimdi şöyle bir tane küçük tava aldım. Bu tavamın içerisine bir su bardağı toz şekerim vardı. Hemen ocağımın altını yaktım. Şekerimi tavama bıraktım. Şimdi şekerim karamelize oluncaya dek karıştırıyorum. Evet, şekerimiz gayet güzel eridi. Sonrasında hemen arkadaşlar bir su bardağı suyunu ilave ediyorum. Evet, şekerimiz gayet güzel eridi. Suyunu ilave ettik. Güzel. beş dakika kadar kaynattıktan sonra nişasta karışımımız vardı. Onu ekliyoruz. Güzelce karıştıralım.
Evet, bu kadar kıvamlı olması yeterli. Ocağımın altını kapatıyorum. Kapattıktan sonra soğuması için yaklaşık on beş dakika kadar bekleyelim. Evet, muhallebimiz gayet güzel soğudu. Dolaptan aldık. Şimdi hemen üzerine karamelize ettiğimiz şekerimizi döküyorum. Gayet güzel. Hiçbir spatula yardımı kullanmadan üzerine şeker karamelizemizi döktük. Daha sonrasında arkadaşlar hep beraber güzel bir süsleme yapalım istiyorum. Hemen şöyle beyaz çikolatam var. Sizler dilediğiniz süslemeyi yapabilirsiniz. Ben beyaz çikolata tercih etmek istedim. İnanın ki yapımı çok kolay, çok basit. Evet arkadaşlar, tatlımız gayet güzel oldu. Güzel de süsleme yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Yapımı çok kolaydı, çok basitti, az bir malzeme isteyen bir tatlıydı. Sizler de eğer ki arkadaşlar tatlımı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Bildirim sesini mutlaka ama mutlaka açın ki yaptığım tariflerden haberdar olabilirsiniz. Bir dahaki videoda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, kolayca paylaşımlarda kalın.